Wasabi. Wasabi'yi alıyorum. Tamam mı? Ertan sikertiler adam. Wasabi.
Oğlum yandık ya.
Ondan sonra gel gel. Skovili yüksek. Oo. Acı biberci.
Çok da acı olmasın ya.
Oo, neye acı olmasın oğlum?
Oğlum çok da olmasın.
Skovil.
<laughs> Görürüm ben seni, fark etmez.
<laughs> Skovil. Bunu da alıyorum.
Fark etmez.
Bak şey yapmak yok.
Tamam. Tamam.
Tamam mı?
Tamam yandık herif. Fırat hep senin başının altından çıkıyor.
Şundan da karıştırayım bro.
İkisini.
İkisini karıştıralım.
Oğlum öldüreceğim mi bizi?
Abi bir şey olmaz.
Göster.
Kaybeden oğlum ben kaybeden.
Bir göster. Bak şimdi.
Kaybeden.
Tek tek göster.
Kaybeden Ertan. Wasabi.
Wasabi zaten bizi bitirecek.
<laughs> Sirke alacağım. Ertan.
Tamam aynen, bir tane de en azından sirke biraz da.
Sen. Tamam.
<laughs> Limon suyuyla sirke.
Tamam, okey miyiz?
Tamam okey. Şimdi limon suyu da alalım.
Tamam.
Sirkemizi de alalım.
Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz Murat?
<laughs> Hiç sevmediğim bir şey yapıyoruz, onu söyleyeyim ilk önce.
Bugün biraz
Ben çünkü bu kadar tadın karışmasından vallahi benim midem hassas hacı. Yani kötü bir şey yedim bile yani midem gurul gurul ötüyor. Size söylüyorum saçma sapan şeyleri çekmeyelim diye ama yani bu benim mideme vallahi dokunuyor.
yani şöyle acı sos gerçekten beni de mahvediyor. Ya bugünkü oyunumuz aslında şöyle.
İçeyim ben.
Bunu Fırat çıkarttı bize. Yine bir sürprizle geldi. Ben kimim? Yani bu oyunu daha öncesinden bir kere oynamıştık ama şimdi tekrarlayacağız. Ama bu sefer tabii ki oyun sert olacak. Gerçekten sert olacak. Bunlar için de şöyle bir olayımız var. Anlatayım mı?
Anlat, anlat, anlat.
Anlatayım mı? Yani şöyle özet geçip detayını Murat anlatacak. Şimdi burada hepsi iğrenç olan içeceklerimiz var. Her turda kaybeden burada zar atıyoruz. Zarın gelmesiyle beraber, zarın geldiği numarayla beraber o şatı içiyor. Bunların hepsi leş, kötü.
Bir şey söyleyeceğim.
Şu an
Şimdi bak bir netleştirelim bak. Oyunun kurallarını netleştirelim.
evet.
Ertan, zarı attık.
Hı-hı.
Tamam mı? 1, 2, 3, 4, 5, 6 değil mi?
Evet, öyle gidiyor. Aynen öyle. Yani burada İşte yani mesela bir sirkeden başlıyor.
İçtiğimizi kaldıracağız.
1 numara, limon suyu 2 numara, wasabi 3 numara, acı sos 4 numara.
4 numara.
Sonra tabii 6 sayı olduğu için tekrar sirkeye dönüyor. Sonra limon suyuna dönüyor. Olayımız böyle gidiyor.
Bence şöyle yapalım.
Mesela atıyorum
1 ile 4 arası atana kadar gidelim.
şöyle buradan başlıyoruz ya, içtiğimiz şat sayılmıyor.
5 ile 6'yı koymayalım.
Yani bittikten sonra atıyorum burası bir, bunu geldi ya, bunu içtik bitiyor. Bu bir bu oluyor. Veya bu bir oluyor, bunu içtiysek bu iki oluyor. Öyle gidiyoruz. Hani olayımız böyle gidiyor yani.
Evet tamam, tamam, tamam.
O zaman bir tane deneme amaçlı bir tane çekelim.
Başından şimdi
Deneme amaçlı bir tane çekelim Ertan.
Evet.
İlk önce bu bir tane çekelim, oynayalım ama bir şey içmeyelim.
deneme amaçlı.
Evet, bu cezası.
Tamam evet.
Bekleyelim, cezasız.
Aynen.
Şimdi müzisyenleri seçtim.
Bu da oynamak için birazcık içmemiz gerekiyor arkadaşlar.
Telefonu alnına daya. Heh. Mesela dayadım.
Şimdi ben buradan seçiyor muyum?
Geldi mi?
Ne, bir şey gelmedi. Filmler, milimler diyor.
Kategori seç. Hayır, kategori seç.
Kategori seçiyorum, evet.
Seçtim, müzisyenleri seçtim.
Hayır.
Hayır.
Oyun oyna, o bozulmuş, oynamıyoruz o zaman.
<laughs> Bir dakika, yaz mevsimi kategori ne?
<laughs> Dur. Oyna dedim.
Oynadın, neyi seçtin? Müzisyen. Evet.
Geldi mi?
Dur bekle, hazır ol diyor. Geliyor.
Geldi mi?
<laughs>
Oğlum bu ne lan? <laughs> Bir dakika abi. Bunu sen yabancılardan çıkar. Türkçe. Ben bunu nasıl sana darbe?
Dur.
Ben bilmiyorum ki bunu. <laughs> Baştan onu.
Baştan alıyoruz. Bir dakika dur.
Evet Murat.
Geldi mi?
Geldi. Başla hadi bakalım.
Döndüm. Ben kimim?
Tamam.
Ertan. Erkek miyim?
Evet.
Türkücü müyüm?
Hayır.
Türkücü değil miyim?
Değilsin.
Rockçı mıyım?
Değilsin.
Ben neyim oğlum? Şey miyim? Hip hopçı mıyım?
Hayır.
Çok mu ünlüyüm?
Ünlüsün.
Çok mu ünlüyüm ama? YouTube ünlüsü.
Bunu herkes bilir. Bunu herkes bilir.
Herkes bilir.
Bilir. Evet.
Şeyci miyim? DJ miyim?
Değilsin.
DJ de mi değilim?
Değilsin. Bakayım kaç saniyen kaldı? 18, 17. Hadi bakalım.
Şey oğlum ya ben soru soramıyorum bir dakika.
<laughs>
<laughs> Ya sıçarım ben içmek istemiyorum. <laughs> Şeyci miyim? Sazcı mıyım? Sözcü müyüm? İbni miyim oğlum ben neyim ya?
Sözcüsün ama yani söylüyorsun yani.
Sözcü müyüm? Söylüyorum. Şey, bitti mi?
Bitti. Bitti.
Siktir. Kimdi la?
Feridun Düzağaç. Rockçı da değil oğlum.
Oğlum
Rockçı da değil. Sazcı da değil şimdi ya Feridun Düzağaç.
zor la bu oyun.
Dur işte bunu.
Yapacak bir şey yok. Tamam.
Aynen.
Başlıyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, kategorimiz popüler kültür. Başlıyorum. Geliyor mu?
Evet sor.
Geldi mi?
Geldi.
Tamam. Ben müzisyen miyim?
Müzisyensin.
Türk sanatçı mıyım?
Türk sanat.
Türkücü müyüm?
Türkücü değilsin.
Pop, Tarkan.
Değilsin.
Mustafa Sandal.
Değilsin.
Erkek miyim?
Kadınsın.
Arabesk de söylüyor muyum?
Yok söylemiyorsun.
Kadınım, pop söylüyorum. Arabesk yok. Oğlum dur lan beyni. <laughs> Pop sanatçı anasını satayım.
Kolay değil işte.
Kolay değil lan ya. Adamın beyni duruyor yani. Şimdi dur, evet. Kim vardı? Eski sanatçı da mı?
Eski.
Çok eski.
Bu piyasada var, bayağı var.
Yani var. Sezenaksu.
Vallahi bildi la şerefsiz.
Evet.
<laughs> Şimdi başlıyoruz zaten.
<laughs> Hadi bakalım.
Tekrar oyuna başladım.
Popüler kültürden gidiyoruz.
Telefonumu alnıma dayadım.
Hadi bakalım. Bekliyorum.
Geldi mi?
Geldi.
Ben kimim? Erkek miyim?
Değilsin.
Şarkıcı mıyım?
Değilsin. Ben de tanımıyorum.
Türkücü müsün? Türkücü müyüm?
Oğlum var ya bir şey söyleyeyim mi? Sen patladın zaten yani. <laughs> Bunun başka şey.
<laughs> Türkücü müyüm? Yabancı mı?
Değilsin. Değilsin.
Yabancı mı?
Değilsin.
Türk.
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 Şey, oyuncu mu?
Oyuncu.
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 Hangi?
<laughs> Hayır, kadınsın.
Kadir İnanır. Kadir İnanır yok. Kadınım. Hülya Koçyiğit.
Değil.
Ondan sonra şey var ya, Al Yazmalım'da oynayan kadın neydi ya? <laughs> Siktir ya.
<laughs> Kimdi lan, neydi?
Türkan Şoray mı?
Hayır.
Ona benzer Fatma Girik.
Hiç alakası yok. <laughs> Orta yaşlı.
Genç mi yaşlı mı? <laughs> Orta yaşlı Ertan bir şeydi.
<laughs> Orada.
Sen tanıyor musun Ertan bunu?
<laughs>
Hayır. <laughs>
O zaman eski Türk sanat filmlerinde oynuyor.
Hayır. Günümüzde.
Günümüzde mi oynuyor? Az siktir ya.
Bitti.
Bitti mi? Kim lan?
Temel Kur'an.
O kimmiş oğlum, bir bakalım.
Ece Temel Kur'an kim ben abi?
O kim oğlum, ben ne bileyim.
Babam bilmez oğlum bunu ya.
Oğlum Ece, bir dakika ben Ece Temel Kur'an gazeteciymiş oğlum.
Ya sıçacağım ya. <laughs>
Ben oyuncu dedim, yaşlıymış.
Gazeteci miymiş? Abi bunu bilmemiz çok zor ya.
Ama bunu bilemeyiz ki amına koyayım ya.
Tamam, bunu es geçelim o zaman.
Ama baştan hadi.
Baştan başlıyorum. Bunu da saymadık.
Ha, tamam.
<laughs> Tamam mı?
Hadi bakalım. Hazır ol. Evet. Aa, evet.
Kadın mıyım? Sanatçı mıyım?
Sanatçısın ama ne sanatçısın?
Türkücü.
Hayır.
Film.
Evet.
Film sanatçısı. Şey mi? Türk filmlerinde mi oynuyor?
Evet.
Dizilerde mi oynuyor?
Filmlerde, dizilerde.
Türk filmlerde oynuyor, dizilerde oynuyor.
Evet.
Kadın dedin.
Kadın.
Ondan sonra yaşlı mı?
Biraz yaşlı.
Fatma Girik.
<laughs> Hayır.
Türkan Şoray.
Hayır.
Filiz Akın.
Hayır.
Hangi filmlerde oynadı mesela? <laughs>
<laughs> Ya git oğlum, hangi filmlerde öyle söyleyeyim bari.
Ne olur içmeyeyim.
Evet.
<laughs> Şey mi? Romantik film ağırlıklı kavga, komedi.
Komedi. Komedi.
Komedi. Nadile
<laughs> Değil. Değil.
Adile Naşit değil.
Değil, o değil, o değil.
O ekipten mi?
Değil.
Daha mı genç o ekipten?
Biraz daha.
Biraz daha genç. Bayağı genç. Pınar Altuğ.
O kadar daha yaşlı.
Daha yaşlı.
Evet. Bitti.
Ah siktir. Kimdi?
Demetakbağ.
Aa.
Şimdi Murat başlıyor. Evet arkadaşlar, burada bir zarımız var. Zarımız saydığımız gibi. Evet Murat, ilk hazır mısın? Dokun. Dokunur musun?
<laughs> 6.
Dokun sen zaten 6.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Evet. 4, 5, 6. Limon suyu vallahi, hadi bakalım. Gene yırt.
İçiyorum Ertan.
Bu oyunun kuralı bu. Burada Fırat bir. Hadi bakalım. <laughs> Alalım.
<laughs> Ama güzel.
Oğlum acı sos gelirse çok kötü.
Oo.
Sirkede de gelir, sıkıntı yok. Wasabi ile acı sos yani.
Tamam şimdi sen yapıyorsun.
İkisi zaten problemli. Sıra bende.
<laughs> Bakma sakın.
Arkadaşlar başlıyoruz.
Oo.
Başladı mı?
Başladı.
Ha tamam. Sanatçı mıyım?
Sanatçısın.
Müzisyen.
Hayır, oyuncu.
<laughs> Allah razı olsun söylediğin şey.
<laughs>
Oyuncu. Genç mi yaşlı mı?
Genç.
Genç. Komedi filmi yoksa
Tanıyorsun da ve bizim dükkana da geliyor. Benim doğum günümde de vardı.
komedi. Ondan sonra senin doğum gününde vardı. Bizim dükkana geliyor. Sanatçı. Komedi de oynuyor değil mi?
Sanatçı değil, oyuncu.
Oyuncu pardon. Oyuncu.
Popüler bir oyuncu.
Popüler bir oyuncu.
Yakışıklı da.
Tamer Karadağlı.
Hayır, <laughs> o değil.
Ne bileyim oğlum, bizim dükkana geliyor.
<laughs> Genç.
Genç. Aa bir dakika lan.
Bizim doğum günümde vardı.
Dizilerde oynuyor.
Evet, dizilerde oynuyor.
Dizilerde oynuyor.
Aha, ben niye söylüyorum?
Dizilerde oynuyor.
<laughs>
Tabii aşk hayatıyla gündeme gelmişti. Böyle bir sıkıntılar olmuştu. Hangi sanatçı gelmeli ki? Oğlum dur, bulamıyorum oğlum.
Aynen.
Yeni mi?
<laughs> Yeni yeni.
Yeni mi?
Yeni. Lan benim doğum günümde vardı.
20-30 yaş arası.
30 yaş arası.
30-35.
Aynen.
Aa Kıvanç Tatlıtuğ gelmeli ki.
Gelmedi, o değil.
<laughs> Allah Allah.
Bitti.
Bitti mi? Kim lan?
<laughs> Borankuzum.
Kim? Oğlum ben bunu biliyordum da ben o ismi aklıma gelmedi.
Ataydın.
Biliyorum hatırladın mı?
Doğum günümde geldi, pasta tuttu.
Geldi de aynen Borankuzum.
<laughs> Ertan, bir zar atar mısın oradan?
Aynen vay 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 vay. Evet.
Limonlu. <laughs> Bir dakika, ben bakacağım.
Basıyorum arkadaşlar.
Ben bakacağım.
Tamam basıyorum.
Bas.
Hop bastım. 6.
6. Tamam, say. Baştan sayacağım.
Ananı avradını 6.
Şu boş. Bu boş.
Tamam boş.
Bunu buraya ters çevireyim belki.
1, 2, 3, 4, 5, 6. Siktir oğlum, Ülker'den wasabi de çok kötü lan. Ben bunu nasıl içeceğim oğlum?
<laughs> Ya ben...
Fırat bunu sen niye sokuyorsun oğlum bu wasabi'yi lan? Oğlum en kötüsü geldi lan, en kötüsü.
<laughs>
Allah'tan biraz az olanı geldi. Oo.
Bir düşün. <laughs> Zamanım var.
Bir arkadaşlar bir saniye.
<laughs> Zamanım var.
Abi bu, ya bu da böyle harbiden.
Ertan'cığım, ben gelseydi ben de içecektim yani.
Doğru. Doğru oyun bu abi, kaçamayız. Gidemeyiz.
Ama şöyle yapalım. Bu acı ya. Eğer kusacaksan ağacın, çünkü insanlar var orada.
Ya kusmam da bu ama harbi bu kötü, yapacak bir şey yok arkadaşlar.
Dur. <laughs> Dur dur dur.
Hadi bak.
Dila.
Oo. Oğlum çok.
Su getireyim mi? Oh.
<laughs> Benim midem
<laughs> Oğlum vallahi çok kötü lan. Ananı satayım.
Onun.
Vallahi çok kötü.
İyi misin?
İyiyim iyiyim iyiyim.
Su getireyim mi?
Yok yok.
Ne oldu, iyi misin oğlum?
İyiyim iyiyim iyiyim. Geldim kendime. Oğlum çok kötü anam ya. <laughs> Girdiğinizde sıçıyorsun vallahi. İyiyim iyiyim. Hadi. Hadi başlıyoruz arkadaşlar.
İyisin değil mi?
Başlıyoruz.
Hı.
Hazır ol.
Geldiğinde söyle geldi diye.
Tamam. Geldi. Evet.
Şarkıcı mıyım?
Söylüyorsun ama değilsin.
Söylüyorum ama değilim.
Değilsin evet.
Oyuncu muyum?
Oyuncusun.
Aşk hayatıyla hiç gündeme geldi mi?
Geldi. Hem de fena geldi.
Geldi. Hülya Avşar, Petek Dinçöz, Çağla Şikel, Demet Akalın.
Hayır. Hayır. Oğlum ne oldu?
Demet Akalın.
<laughs> Hayır.
Kadın mı erkek mi?
Erkek.
Erkek mi?
<laughs> Erkek evet.
Hakan Ural.
Değil.
Şarkıcı değil ama o söylüyor arada bir.
Değil. Söylüyor aynen. Sesi güzel.
Ata Demirer, Yılmaz Erdoğan, Cem Yılmaz.
Değil. Değil. Değil.
Başka kim var la şarkısı kim söylüyor ki?
Bir de kankisi vardı yanında. Hadi sana yardımcı olayım.
Kankisi.
Kankisi vardı.
Aa, İsmail YK.
<laughs> Yok oğlum o değil.
<laughs> Şey.
Bir kankisi vardı beraber. Bir aralar popülerdi.
Aa, Metin Akpınar.
Hayır.
Zeki Alasya.
Hayır. Girecek şimdi sana hadi.
<laughs> Bitti mi?
Hadi bitti. Hadi bitti bitti. Bitti.
Kim lan?
Ahmet Kural. <laughs> Evet arkadaşlar.
Aa.
Sıra Murat'ta.
Şunu ters çevirelim.
Aynen o finito.
Tamam. Şimdi
Evet bakın. Bakalım ne geldi.
bir.
Bir. Oğlum bu bebe şanslı lan. Her seferinde anasını satayım hep yırtıyor amına.
<laughs>
Sirke. Sirkeden ne olacak ki?
Biraz mide bulandırıyor ama bir şey olmaz.
La sirke bir şey olmaz. Sirkeden bir şey olmaz ki.
Biri içiyorum. Sirke.
Sirkeyi sabah da iç yağ yakar yani.
Uy.
Bir şey...
Ama ben sirkeyi böyle şeyli tatlı aslında çorbada falan severim yani. Şöyle yapsam zaten.
Oğlum onu o kadar abartılacak bir şey yok ki o sirke. Bence sirkeli. <coughs> Oğlum ben onu sabah da içersin ya şey yapar.
Ama şey. Oh. Ama şey yani Ertan bu sirke sade olunca şuralarım bir şey yapıyor.
Oğlum sen bir wasabi'ye gel de ben ondan sonra göreceğim seni. Tekrar oynuyorum.
Şey yaparız, stabilize yapalım.
Tamam. Tamam tekrar ha stabilize edelim.
Ay.
Tekrar başlıyorum o zaman. Sıra bende.
Evet. Ver Ertan alnına.
Başladı mı?
Başladı.
Tamam. Aman öyle gene geldi saçma sapan bir şey.
<laughs> Ben sana söyleyeyim.
Bir dakika.
Yabancı.
Hadi canım.
<laughs>
Oğlum ben nereden bileyim ya? Sanatçı şey şarkı mı söylüyor?
Şarkı söylüyor.
Şarkı popüler mi?
Popüler.
Çok mu popüler? Hip hop mı?
Çok popüler. Yok. Pop. Pop.
Rock, pop, pop söylüyor. Amerika'nın <laughs> neresinden?
Erkek.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Evet.
Bak sana bir tüyo veriyorum. Senin hayran olduğun bir sanatçının sevgilisiydi.
O Justin Timberlake.
Asiktir ya.
<laughs> Justin Timberlake.
O bir dakika.
Justin Timberlake bildim. O bildim abi bana ne ben yırttım.
<laughs> Bildi. <laughs> Ama ya,
Tamam. Tamam. Justin Timberlake.
abi öyle şey mi olur?
Nasıl söyledi?
Arada bileceğim.
Ama abi bir de ben patlattım zaten bir tane. İçtim ağır bir şey.
Ben mi içeceğim?
Şey bu oğlum. Hayır içmiyor. Sıra sana geçti. Ben sıramı saldım.
Bana mı geçti?
Hakem burada oğlum hakem. Hakem böyle bir ufak.
Sen karışma.
<laughs>
Sana da tüyo vereceğim.
Tamam anladık ya.
Ama şöyle bir şey vardı. Zordu abi. Yani şimdi yabancı sanatçı bilmek çok zor yani.
Evet yani senin aşık olduğun kadın da şey değil miydi oğlum?
Hani
Britney Spears.
Britney Spears o zamanlar çocukken evet.
Ya Ertan ekranda fotoğrafını falan asıyordu.
O dereceydi. Alıyordum kasetleri falan vardı onlara.
<laughs> Aynen posterini falan asıyordu.
Aynen aynen.
O zamanlar çok seviyordum ya.
Ya manyak. <laughs> Tamam.
Neydi? One More Time. Bayağı bir şarkıları vardı.
Abi sen evet.
Bayağı dinliyordum. Hadi bakalım.
Şöyle Snoopy marka hoparlörü vardı, orada açıyordu akşama kadar.
Neyse ben saldım abi. Beni kurtardı yani.
Allah.
İlk defa bir işe yaradı. <laughs> İlk defa bir işe yaradı.
<laughs> Tamam, başlatıyorum.
Hadi bak. 2 saniye, 1 saniye başladı.
Başladı.
Oo, evet.
Türk mü?
Türk.
Oyuncu mu?
Değil.
Şarkıcı mı?
Değil.
Neci lan bu? YouTuber mı?
Çıkıyor. Evet. YouTube'da çıkıyor.
Şey, popüler genç mi?
Genç.
Orta yaşlar.
Orta yaşlı. Popüler.
Popüler mi?
Popüler. Çok popüler.
Popüler.
Sen de çok iyi tanıyorsun.
Rayman.
Çok iyi tanıyorsun. Sanatçı değil.
Sanatçı değil.
Çok iyi tanıyorsun.
Şey mi?
YouTube'da abonesin.
Ben o Elraenn.
Değil.
Şey mi? Umut Çenet.
Hayır. Her gün her gün dinleyebilirsin yani sen onu.
Her gün izliyorsun aslında.
Her gün izliyorum.
Evet.
Her gün izliyorum.
<laughs> Her
Ben izliyorum.
Gündemi yorumluyor.
gün her gün.
Cüneyt Özdemir.
Haydi hayda.
Aa, bildim bildim.
Fırat bak tamam.
Bana da tüyo verdi. Tamam. <laughs>
Fırat tamam. Tüyo verme sen. Hadi bakalım.
Sirke hala ağzımda bir mayoşluk yaptı ya. Evet.
Başlıyorum arkadaşlar.
<laughs> Wasabi'yi
Yapma yapma.
Başlatıyorum.
başladı. Başladı.
Başladı mı?
Başladı.
Sanatçı mıyım?
Oyuncusun.
Oyuncusun. Türk, yabancı.
Türk.
Yaşlı, genç.
Yaşlı.
Yaşlı.
Aa, desin çok severim.
Komedyen.
Komedyen.
Kemal Sunal.
O jenerasyonda.
Metin Işık. Metin Işık.
<laughs> Şu şarkı.
<laughs> Metin Işık kim lan?
<laughs> Metin Akpınar değil.
Metin Akpınar değil. Kemal Sunal değil.
Değil.
Kadın erkek.
Daha üstad. Daha üstad.
Kadın erkek.
Erkek.
Erkek daha üst.
Daha üstad.
Oo.
Cem Yılmaz bunun hayranı. Al sana tüyo.
Cem Yılmaz bunun hayran. Oğlum Cem Yılmaz.
Onun hayranı.
Allah Allah.
Evet.
Yaşlı.
Rahmet etti.
Rahmet etti.
Rahmetli oldu yani.
Meşhur bir selamı var.
Rahmetli oğlum.
Ya bu tüyo verme.
Aa, meşhur bir selamı var.
Tüyo verme.
Bir dakika, bir dakika.
<laughs>
Bir tane tüyo hakkım vardı. Meşhur bir selamı var. Lan neymiş meşhur bir selamı var?
Evet. Ben şimdi sana yapacağım bak.
Kaç?
10, 9, 8, 7, 6.
Hadi söyle bir tane. Hadi bir tane söyle. Oğlum vallahi aklıma gelmedi. Bilmiyorum ki oğlum ben nereden bileyim anasını satayım. O kadar yaşlı mıyız oğlum biz eskileri?
Yok, sen de biliyorsun.
Aa, Cüneyt.
3, 2, 1 bitti. Sadri Alışık. <laughs>
Aa, Sadri Alışık doğru. Aa,
Zarı aç. Oruçum zarı açar mısın? <laughs> 6.
6 geldi. Abi bak bir dakika.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
2, 3, 4, 5, 6. Kurtardım neyse. En azından sirkeye ben razıyım abi. Bana şu grup gelmesin de. O grup sıkıntı yani. Abi ben sirkeyi sıkıntı yapmaz bende sirke ama biraz tabii bu da fazla. Seninki gene azdı benimki.
Ya aynı derken aynı doldurdum. Şey yapmıyor ama. Yani ama biraz <laughs> Fırat'ın yüzü ekşidi la.
Yok yakıyor tabii. Biraz mideyi yakıyor da.
Fırat Bey bir gün de seni alalım böyle, bizi içiriyorsun ama arkada yüzün
Aynen oğlum hep bizi.
Ben hepsini bilirim oğlum ya.
ekşiyor. Ya ne bileceğim. Şey yapıyor değil mi böyle bir? Buz vereyim mi? Buz geliyor, iyi geliyor.
Biraz yok yok. Wasabi'den sonra bu ne oğlum? Bu çok çok hiç şey yapmıyor.
Başlayalım mı? Ya sen kusacak gibi geliyorsun.
Evet.
Benim üzerime kusacaksın ya.
Yok yok oğlum kusacağım diye. Oğlum şunu içince çok kötü etti bunun üstüne de. Bu çok kötü bir şey ya.
Tamam. <laughs> Türk mü?
Başladı. Gel. Türk.
Oyuncu mu?
Değil.
Şarkıcı.
Şarkıcı.
Edip Akbayram.
<laughs> Ya ne alaka abi?
<laughs> Erkek mi?
Hayır. Kadın. Değil. Yani kadın oluyor zaten.
Bülent Ersoy.
<laughs> Değil.
Kadın kadın.
Kadın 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 evet.
Kadın mı?
Harbi.
Ne bileyim kadın değil deyince arada kaldı yani.
Kadın abi. Kadın. Şarkıcı.
Şarkıcı meşhur mu?
Meşhur.
Meşhur. Yaşlı mı?
Yani hafif ya vardı 50 üstüdür.
Hafif. 50 vardır ya.
Ajda Pekkan.
Değil.
Değil. Ajda Pekkan 50 mi?
<laughs> 70-80.
Kaç 50? Ya tamam dur oğlum bir dakika.
<laughs>
İstanbul'da mı yaşıyor?
Evet, sanatçıların <laughs> o kadar çok ünlü.
Akrep Nalan diyeceğim ama o da değil. Çok ünlü.
Dinlemişsindir ya ama bundan 10 sene önce değil.
Leman Sam. Bu tarzda mı yoksa daha genç mi?
Değil, biraz tarzları sorabilirsin bana.
Demet Akalın.
Hayır.
Pop mu?
Hayır.
Sert bir tarzı var.
Sert rockçı, rockçı, rock.
Şebnem Ferah.
Evet.
Bildi.
Ana bildi ya lan.
Şebnem Ferah bildi. Vallahi bildi.
Vallahi bildi. Vallahi bildi.
Şebnem.
<laughs> Vallahi bildi. Nereden bildin lan Şebnem Ferah? Oğlum zaten duruyor duruyor nasıl satayım?
<laughs> Şebnem Ferah güzeldir. Konser vermiyor ama olsun. Buradan Şebnem'e selamlar. Wasabi. <laughs>
İyi bildin ama ha. Hadi filmlerden gidelim o zaman.
Aç.
Açtım.
Alnına koyacaksın zaten bana değil. Başladı.
Aksiyon filmi mi?
<laughs> Yabancı.
Yabancı mı? Anana avradını oğlum ya. Çok izlendi mi bari?
Ben ismini sana söyleyeyim. Sen yine bilmezsin.
<laughs> O kadar okuyamıyorum bile değil mi?
Tekrar ettim. Yine edemezsin.
Okuyamıyorsun değil mi?
Birlik mansiyon.
Ne? <laughs>
Dedim ya sana bilemezsin diye.
Ne? Mansiyon ne oğlum? Mansiyon ne? Oğlum bu ne lan harbiden?
Geç geç bunu geç.
Brick Mansion. Oğlum Mansion o, mansiyon değil ya, Allah Allah. Brick Mansion. <laughs> Bilirdim ben bunu. Mansiyon diyor.
İzledin mi sen bunu?
Brick Mansion izledim. Brick miydi? Black miydi?
Break.
Black Mansion. Ulan zurna programı nedir lan? Zurna programı yüklemiş ya.
<laughs> O ne lan?
<laughs>
Zurna program var mı?
Oğlum benim de zurna programı var bak.
Evet.
Kamerayı göster.
Adam zurna programı yüklemiş ya.
Bak ben buna para verdim lan.
Zurna mı çalıyorsun <laughs> Murat'ın evde yaptığı aktiviteler zurna çalmak.
Vallahi.
<laughs> Hadi bakalım.
Sıfır.
Aha.
Ne oldu?
Başladı.
Başladı mı oğlum? Biz o zaman söylesene nasıldı?
Başladı.
Sanatçı mı?
Kameraya bir göster.
Sanatçı mı? Oğlum konuşuyor bir şey söyle aman.
Bir tek tüyo vereyim mi Ertan?
Ya tamam söyle abi.
Size vereyim mi abi?
Dün beraber.
Abi
<laughs>
Dün beraberdin.
dün beraberdim.
Evet.
Evet. Cem Adrian. <laughs> Cem Adrian tamam abi.
<laughs>
<laughs> Sağ ol Cem Adrian.
Güzeldi ama bu. <laughs>
Tamam. Hazır ol. 3, 2, 1, başla.
Türk mü?
Oo, Türk.
Yabancı şarkıcı mı?
Değil.
Oyuncu mu?
Değil.
Oyuncu da değil.
Değil.
Gazeteci,
Sayılır ama değil.
Değil.
yazar, siyaset adamı mı?
Gazeteci değil. Değil, değil. Evet, siyaset adamı.
Recep Tayyip Erdoğan.
Değil.
Değil.
Geçmiş siyasetçi mi, yeni siyasetçi mi?
İkisi de.
Hala geçmişte de vardı, gelecekte.
56. milletvekili mi? <laughs> Kim?
Yani
Sana bir tüyo vereyim. Bir tüyo vereyim mi?
Bitiyor da benim hakkım olsun, ne olursun.
vallahi söylersen bilir ama süper tüyo yani.
Ha.
Kamer Genç.
Eşine ürün veriyordun sen.
Ayda o kadar tüyo verilmez ama sevdiği birisi diyeceksin yani. Senin sevdiğin birisi diyeceksin, olacak yani.
Kemal Kılıçdaroğlu mu?
Değil.
Yok.
Sen karışma bir dakika, değil.
Eşine ürün veriyor. Eşine benim mağazamdan mı Atakule'den mi alışveriş yapıyordu?
Hı hı. Yok.
Aşağıdan.
Şeyde.
Aa, Melih Gökçek, Nevşin Gökçek, Abdullah Gül.
Hayır. Hayır.
Abdullah Gül'ün eşi Hayrun İsa Gül.
Değil. Değil.
Dur.
Partisine üye de oldun.
Hayır, o olmaz olmaz.
Meral Akşener.
Değil.
Meral Akşener değil.
Bir dakika, değil değil, evet. Bitti. Tamam bitti. Ali Babacan oğlum manyak ya. <laughs> Ali Babacan mı?
Aa,
Sen oğlum harbiden seviyordun oğlum onu. Ali Babacan diyor.
Aa yok, biz onlardan mal da alıyorduk, ürün de alıyorduk. Aa yok, Nevşin şeyde geliyordu.
Hadi bakalım. Hadi dokunuyorsun. Hadi bakalım.
Kaç geldi?
3. 3 geldi.
Aa, bir dakika.
2.
Skovil acılı.
Oo 1, 2, 3. Güzel. Hadi.
Hayır, bir, ha yok.
Hayır bitti. Bir eğleniyor.
<laughs>
Buradan başlıyor. 1 bu. 1, 2, 3.
Şöyle değil mi? 1, 2, 3.
Hayır hayır öyle bir şey yok. Ne dedik? Oyunun başına kuralları söyledik. Bunu dedik içtikten sonra o sayılmıyor. Her şey içilenler atlanıyor yani. O yüzden 1, 2, 3 acı sosuna geçmiş olsun. Yapacak bir şey yok. Kapanışı acı sosla yapıyoruz.
Oğlum 1, 2, 3 değil mi?
Hayır abi buradan da hep buradan başladık. <laughs> Lütfen programı.
Şeker koydu adam buraya.
Bak hatta aynen bak burada da izi de koydum ben. Şeyde koydum ben.
Havuza atlayabiliyor muyuz?
Hayır dolu değil ama. Ha ileridekini atlarsın.
<laughs>
İleridekine atlayabilirsin. Hadi Murat bu kadar uzanma.
Tamam bir dakika. Bir dakika oğlum ya.
Biberi atacaksın hemen.
Ben sana yaptım mı Allah Allah, bir dakika.
Oğlum düşün.
Urfalı aklıma geldi.
Aa çiğ köftesi değil mi?
İsotum acı ama hayat kadar değil diye.
Ya işte. Biber o kadar acı değildi lan. Acı mı? İşte acı mıydı lan o kadar ya?
Yesene.
Ben yemem oğlum, ben niye yemem?
Ben yerim oğlum, bunda bir şey olmaz.
Ben oğlum wasabi içtim lan. Yok oğlum bu kadar da değil.
Ya acı, yemin ediyorum acı.
<laughs> Vallahi o kadar acı mıydı o?
Vallahi acı lan.
Hı. Yok tamam. Daha dur oğlum, daha bunu içmedin lan.
Yemin ediyorum acı. Ben içemem bro. Vallahi içemem.
Nasıl öyle bir şey yok. O içeceksin oğlum.
Vallahi içemem ben.
İçeceksin içeceksin. Hayır hayır. Abi bunu içeceğim. Bunun şeyi bu oyunun kuralı bu.
Fırat dur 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 dur. Dur dur.
Bu 2 dakika sonra içilecek abi. Mecbur içecek. Bibere dayanamıyor. Daha bibere dayanamıyor. Vallahi tadına ben de bakayım dedim de. <laughs> Harbiden acıymış.
Ertan vallahi çok kötü.
Evet.
Vallahi çok kötü.
Vallahi tadına bakayım dedim de acıymış. Murat tamam. Şunu bak. Abartma tamam abartma. Şunu bu kadar da.
Ya Ertan vallahi çok kötüyüm. Ben çok çok kötüyüm bak.
Tamam mı? Şunu bir vurdu oğlum ondan sonra.
Bro vallahi çok kötüyüm diyorum.
<laughs> Sesin kıçına mı kaçtı oğlum?
Vallahi oğlum.
<laughs> Vallahi. Ha vur abi tamam oyunu bitiriyoruz.
Tamam Ertan Allah Allah.
Daha da olmuyor. <clears throat> Hayda. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Kapat kapat. Hadi görüşürüz. Görüşürüz. Oğlum görüşürüz.
Oo.